Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizleri hep helal ve temiz olanlardan yemeye ve arkasından da şükür yapmaya davet eder. Arada da şeytanın yolunu takip etmememizi emreder. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 168. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü külü mimmâ fil ardı halâlen tayyiba. Ey insanlar! Yeryüzündeki temiz ve helal olan şeylerden yiyiniz. Ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş şeytan. Şeytanın adımlarını takip etmeyiniz. Onun arkasından gitmeyiniz. İnnehu leküm aduvvun mubin. Çünkü o şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Size innemâ ye'murukum bis-sû'i vel fahşâ, size kötülüğü ve fuhşiyatı emreder. Ve en tekûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn, ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyler üzerine konuşmanızı da emreder. Bir başka ayet-i kerimede ise yine Bakara suresinde Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, külü min tayyibâti mâ razaknâkum, size rızık olarak verdiklerimizin temiz olanlarından yiyiniz. Veşkürû lillahi in kuntum iyyâhu ta'budûn. Yalnızca Allah'a ibadet ediyorsanız ona ibadetlerinizle, taatlerinizle şükrünüzü bildiriniz buyuruyor. Rabbim bizleri bize vermiş olduğu temiz ve helal olan rızıklardan yiyen kullarından eylesin inşallah. Şeytanın adımlarını takip ettirmesin. Allah'a emanet olun.